Bugün WhatsApp'ta bazı kişilerle sohbetlerinizi nasıl gizlersiniz, nasıl kilitlersiniz? Şimdi size onu göstereceğim. WhatsApp'ta diyelim ki herhangi biriyle görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz ve başkalarının bunu bilmesini istemiyorsunuz. Burada ne yapmanız gerekir? Şimdi size onu göstereceğim. WhatsApp'a öncelikle girelim. Şimdi herhangi bir kişiyi seçelim. Şimdi seçiyorum. Televizyoncuyu seçtim. Üzerine bastım. Sadece bazı kişileri de yapabilirsiniz. Sadece bir kişi değil de daha fazla kişi de yapabilirsiniz. Sağda 3 nokta üst üste var. Sağ üst köşede. Oraya basıyorsunuz. Hemen yukarıda sohbeti kısa yola ekle, kişiyi görüntüle, okunmadı olarak işaretle, tümünü seç. Sohbeti kilitleye geliyorsunuz. Sohbeti kilitleye basıyorsunuz. Bu sohbeti kilitlediğinizde sohbet arşivden çıkarılır diyor. Devam diyorsunuz. Telefon şifrenizi giriyorsunuz ve sohbet kilitlendi. Sohbeti şimdi kilitledik. Evet. Bu sohbeti kilitli veya gizli tutun dediği zaman devam tuşuna basıyoruz. Telefon kodumuzu giriyoruz. Sohbet kilitlendi. Şimdi sohbeti açmak için hemen evet, sohbet kilitlerini yaptık. Kilitlediğimiz sohbetler burada hemen görünüyor. Hemen sağda üstte 3 tane nokta üst üste var. Burada sohbet kilit ayarları var. Ona giriyoruz. Şimdi iptal diyoruz. Burada kilitlenmiş sohbetleri gizle tuşu açık olursa, ki açık olsun, o zaman gizli kod yapıyorsunuz. Diyelim biz gizli kodu 1111 yaptık. Siz bu kodu değişik yapabilirsiniz. Ben şimdilik 111 yaptım. İleri diyorsunuz. Tekrar 111 yapıyorsunuz. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Bitti diyorsunuz. Gizli kod ayarlandı diyor. Tamam diyorsunuz. Şimdi sohbetlere geldiğinizde kilitlenmiş, gizlenmiş sohbetlere diyelim WhatsApp'a giriş yaptınız. Sağ üstte Arama var. Sağ üstte mercek şeklinde. Ona basıyorsunuz. Kilitlenmiş sohbetleri şifresini ne yazdıysanız şimdi buraya yazıyorsunuz. Diyelim bizim yazdığımız şifreye girelim. 1 1 1 1 1. Kilitlenmiş sohbetler hemen çıkıyor. Zaten başkaları bilemediği için siz kendiniz sadece kendiniz bulabilirsiniz bu sohbetleri. Kilitlenmiş sohbetlere giriş yapıyorsunuz ve bu sohbetler ayrıca burada çıkıyor. Diğer sohbetlerden gizlemiş oluyorsunuz. Burada WhatsApp'ta hiçbir yerde görünmez. Siz sadece sağ üstteki merceğe bastığınızda aramaya, yani ara var burada. Girdiğiniz kod, şifre, gizli kod neyse onu yazıyorsunuz. Biz 1 1 1 1 yaptık. Hemen kilitlenmiş sohbetler çıktı. Kilitlenmiş sohbetleri açma şifremiz zaten buydu. Açtık ve kilitlenmiş sohbetlere girdik. Evet, sohbetlerinizi bu şekilde başkalarından gizleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.